Muaz, Muaz. Çok komik bir şey yapayım mı?
Hayır.
<chuckles>
Ya da yap.
Doğru cevap.
Uçuyor.
A!
<laughs>
Niye kalk dedin lan?
Üzgünüm sevgilim,
Gol dedi.
Kalk da yerine
Tako oynar
anlaşamadık.
yat.
mısın? Bomba sende.
Şeftali kaldı.
<laughs> Yuh.
Aşağıdaki ayvayla şeftaliyi birleştir.
Ya hadi siktir git ya.
Ayvayla ayva birleştirdim aşağıda ya.
Nasıl öldürdün havada onu amına koyayım?
Çok yalan ki. Bilmiyorum, biliyor musun?
Konmaya çalıştın ve hak ettiğini buldun.
Ya, ya, ya ben şaka yaptım sadece. Ulan silah da atmadınız. Orospular sizi. Ne orospusunuz amına koyayım ya.
<chuckles>
Göt verenler.
Diyorum ben.
<laughs> Al short var sanırım.
Ya long var mesela Tako'ya. <laughs> Evet.
Tako mu? Dolly'ye yazar abi. Dolly'ye Dolly verdi yanlış infoyu.
Ben short bakıyorum. Gerizekalı. Ay short geldi.
Short da vardı.
Short'u vururken long geldi. Sen bakıyordun.
Long'a sen bakıyorsun diye short'a çevirdim.
Oğlum siz ikiniz de kafanızı niye çeviriyorsunuz? Ben o silahla double door'u mu peek'liyorum sizce?
Adamlar oradan geldiği için sana yazar.
Ben duvar kenarında pusuyorum o silahla.
Karpuz oyun oynuyorsun amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Ne alakası var?
Aynen. Bizon bizon beyler bizon.
Ne fark eder Dolly?
Beyler bizim bizon.
Başım ağrıyor.
Bizon bizon.
Bizon
Beyler bizon, beyler
Bizon
çekecek param yok Dolly.
bizon.
bizon.
Bizon çekecek param yok Dolly.
Nova çekecek param var mı?
Bizonla ağır aç. Geldim.
Var.
<laughs> Amcık ona da yeter ya.
Arkadaşlar maalesef e, short'tan giriyor hepsi.
Zorlasan yeter.
İşi yetmiyor amına koyayım.
Lan.
Kesin adamların yanından geçtik amına koyayım.
Evet hep short. Değil, arka varmış.
Ya Yunus!
<chuckles> Yunus. <chuckles>
Koyacağım amına ha.
<chuckles>
Kaç.
Her gün her gün aynı bok lan yeter.
Ha.
Aa.
<laughs>
Ha, şey.
Tamam bu var.
Beni arkadan geliyorlar zannediyorlar.
<laughs> Kimse seni bir şey zannetmiyor. Bombayı tutuyorlar orada.
Abi üç kişiler o yüzden herhangi bir yerden gelmene çok hazırlar.
Yani
Baştan söyleyeyim.
arabanın orada oturdular. Biri sağa, biri ileri, biri sola bakıyor şu an. Hani hiç, hiç kimse seni bir şey zannetmiyor ya.
Şimdi üçü de aynı yere bakıyor.
Amına koyayım.
Oo, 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 oo.
O!
Sonuncu nerede?
Bak amına koyayım.
<laughs> Sonuncu nerede?
Sağda köşede salladım.
Solda.
Doğruymuş ya.
Duyuyor o zaman. Allah Allah.
Vay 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 vay.
<chuckles> Vay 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 vay.
Evet bu arada çok gizli saklısı olan bir adam değilim Yunus Bey.
Dışlanan adam ben oldum ha. Dışlan, dışlanıyorum artık.
Ee, evet.
Dışlanıyorum artık.
Burada bak, burada bak.
C S çöktü. Neden acaba? Kahrından amına koyayım.
Kimler biliyor? Ben biliyorum.
<laughs>
Ben zaten olayı yaşadım.
Kahrından çöktü C S.
Tako biliyor, Muaz biliyor, Dolly biliyor. Bir tek sen bilmiyorsun. Tamam mı?
Muaz da mı biliyor?
Muaz biliyorsun, sus. Evet, Muaz da biliyor. <chuckles> Bir tek sen bilmiyorsun.
Yakışır ya, yakışır, yakışır. Ee, e,
Lan Yunus, Yunus çarpılmış.
Kafaya bak, kafaya bak. <chuckles> Gördünüz mü?
Of.
Ya.
Yunus bu geri gitmiyor. Ateş ediyor mu? <laughs> Niye gitmiyor? Bence gitmeli.
A!
Bence de gitmeli bu arada.
Yok abi yine öldük ya.
Short mu yine?
Evet yine short.
Ha.
İki, en az iki bu arada.
Bakıyorum bu sefer vuracağım şortu. Vurdum. Birini vurdum ama biri daha var.
Armanın altında hiçbir şey yok dedim.
Dolly, Dolly, Dolly
Altına ayva gibi.
Abi smoke var.
amına koyayım
Ben girmiş.
Smoke var.
yanında.
Ben orayı göremiyorum. Smoke var orada.
Of ya.
Yanında adam amına koyayım.
<chuckles>
Smoke var orada. Ben göremiyorum orayı.
Aynen kardeşim smoke vardır aynen.
Daha yukarıda.
Amın.
Yeşil noktayı göremedim. Ekran çok parlaktı. Yeşil noktayı göremedim.
Aynen kanka aynen yeşil noktayı göremedim. Ekran çok parlak aynen.
<chuckles> Eyüp'le seni bir tuttuğunuz. Ben olsam gelmezdim ya.
Eyüp'le, Eyüp'le beni bir tuttu gerçekten. Çıkıp gideceğim ağlayacağım şimdi amına koyayım.
Hayır oğlum, arkadaşım yok dedin ya İstanbul'da, o yüzden dedim.
Aha.
Mert var abi.
Amına kodum arkadaşın olma, arkadaşım olmadığını kabul mü ediyorsun yani?
<laughs>
<chuckles>
Hiç de yapmazdı.
Abi ne alaka?
Hiç de yapmazdı.
Ne, ne orospular var ya, ne orospular var. İyi tamam ya.
Onu en çok ben yapıyorum. Ben mesaj at denildiğinde bana ne atacağım lan arkadaşım değil sen at diyorum.
Başladı yani.
<laughs> Diyor. Her sefer. Lan Yunus yine kafası yamuk geldi.
Kubi'ye de yapıyorum, Yunus'a da yapıyorum. Oha! Tamam düzeldi.
Ben. Adam mı?
Yoru klonu belki abi adam.
Aa, adamın şeyi Q varmış bak.
Mirage mı bu amına koyayım? Apex mi oynuyoruz?
Mirage ne alakalı?
Karakter.
He.
Mirage değil miydi oğlum?
Okey, okey, okey.
Ulan atan.
Ben harita olan Mirage düşündüm.
Ben açacağım long'u şimdi, izleyin.
C S oynuyoruz ya.
Hmm. O olsa Mirage derim oğlum. Mal mısın amına koyayım?
Açtım long'u.
Bunu düşünemiyorum.
Bilmiyorum. Aa <laughs> öldü.
<laughs> Varildeydi.
Arkadaşlar ben piklemem.
Hadi be hadi be. Plan değişikliği, taktik değişikliği.
Fasulyesini oynamam ben.
Peek'lemem deyip niye peek'liyorsun lan?
Oha üç kişi birden peekledi.
Canım çekti ya. Canım çekti vallahi.
Yunus gel gel dönelim.
Hadi gidelim.
Ah, ah, mermi bitti, mermi bitti.
Lan midde.
Tears of the Flower Moon'a
İki kişi var.
Bugün değil mi abi?
gidin.
Benim para biriktirmem lazım ya.
Oh.
Dolly'ye güzel çaktılar. Dolly'den sonra ölen kimse ona da güzel çaktılar.
Muaz.
Muaz'a da güzel çaktılar.
Vallahi. Hiçbir şey anlamadım abi.
Arka geliyor kesin. Kesin bilgi yani.
Samuray.
Samuray'la biri var.
Oş. <laughs> Bir side bir samuray.
İki kere Y S yedi lan.
Amın oğlu.
Ay keşke tuvalete gireydim ya.
<chuckles>
<chuckles> Adam
Ace attı lan adam.
Ya altmış sekiz vurmuşum
Oha.
Tam bu kadar.
birine.
Önüne geçtim ya oğlum at diye bana bombayı.
Bilmiyorum. İv, İvmeli gitti. İvmeli gitti.
Önüne geçip kıçımı eğdim sen bana at diye bombayı.
Kuçumi.
Kıçkırık da var. Ha gayret.
Görmediniz, görmediniz.
<laughs>
<chuckles> Yunus öldü lan, şaka mı bu?
Eleman, eleman bak bir canlı takoya bir mermi bile dokunduramadı.
Onu nasıl seni vurdu lan?
Yanlışlıkla beni vurdu takoya sıkarken. Bak. <laughs> Bana diyorsunuz ki şimdi ben ağlıyorum diyorsunuz ama <laughs> ben sikerim böyle oyunu bak.
Şaka mı?
<laughs> Millet ne zırhıma vurur, tamam mı?
Ben kapatıyorum kendimi.
Ne zırhıma vururlar. Ne öndeki adamı vurabilirler.
<chuckles>
Amına koduklarım.
Beş canı var hâlâ, şaka mı?
Bana gelince eğimleri kitleniyor amına koyayım. Helal. Aa.
Ah lan tako.
Sekmiyor.
Aa, sağımda iki varmış. Sağımdakiler geçti gibi duymuştum.
Ben bu senaryoyu bir yerden hatırlıyorum.
<laughs>
<laughs>
Muaz kaçmak yakışır mı erkek adama Muaz?
Adamı öldürmeye gitti, kaçmadı.
Oy. <chuckles>
Rota
Değil mi Muaz?
Muaz döndü.
değiştirdik liderim.
Muaz'ın bir de Xbox, Xbox'tan
Muaz Mekon'un var.
Maconun var.
çıkamaması çok komik ya.
sekiz mermi.
Yeter. O öyle adam, o öyle adam.
Nasıl nasıl nasıl?
Aha sağda hala Muaz.
Long.
Muaz sağında direkt.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Muaz sağına sıkarak çık.
Helal.
Helal.
Çok iyisin be. <chuckles>
Helal olsun. Çözmeyin, komik olur.
<laughs> Aa, Yunus beni Zeus'layamadı.
Geldi rankımız sonunda.
Rankımız Silver bir.
Zeus Young işte.
Silver, hadi Silver bir.
Sonunda.
Kaç? Ne gelecek?
Nova dört.
Benim rankım yok. Benim rankım yok.
Çift keleş geliyor bu arada.
Seviyemi aldım. Çünkü <laughs>
Abi Global Elite.
Seviyemi alayım ben de.
seviyemi aldım.
Seviyemi aldım.
Silver bir.
Anladım.
Bir, işte bu be. İşte bu be.
Buna değdi.
<laughs>
<chuckles>
Let's go! F on iki.
<chuckles>